Şimdi <clears throat> Türkiye'de hayvancılığa bu yoğun ilgi bana göre var ama hayvancılığın bir de giderek tematikleşmeye doğru gittiğini düşünüyorum. Mesela eskiden bir işletmede bütün hayvanlar vardı. Buzağı, tosun, düve hepsi vardı. Şimdi bilmiyorum Tusedad buna ne diyecek ama Tusedad acaba bir, buz, bir buzağı, bir, bir adam ben buzağcıyım diyecek. Öteki ben etçiyim diyen var zaten şu anda. Ama ben düve. Sahiden adam gibi farklı ırklardan damızlık düve. Tek işi damızlık düve olan. Yani piyasaya damızlık düve ihtiyacında damızlık düve verebilen veya belli hayvan sayısını verebilen bir alan oluşabilir mi? Oluşursa para kazanabilir mi?
Bundaki bunu dışarıda yapanlar var. Ee, Amerika'ya bir çiftliğe gittiğinizde bakıyorsunuz buzağı yok. Bakıyorsunuz düve yok. Sadece gebe düveler var. Son bir ayına kalmış ve sadece sağmal var. Bu ne demek? Ee, çok daha az e, yapı e, yatırımı demek. Keşke bizde de öyle olsa aslında, ben istemem mi? Yani bir e, buzağı doğduktan minimum işte e, iki yıla kadar bana para getirmiyor, süt getirmiyor yani.
İki yıla kadar
Ama ben ona iki yıl burada bakmak zorundayım. Keşke başka böyle bir otel gibi bir yer olsa da versem. Ama bunun önündeki, bunu yurt dışındaki çoğu ülke yapıyor. Ama biz bunun önündeki en büyük engel hastalık. Ee, insan, yani ben güvenemem açıkçası. Herkesin hayvanı, buzağısı oraya gelecek. Ee, o, o buzağılar orada gebe düve olarak bana gelecek. Evet, benim o, benim o bende doğmuş buzağı olsa bile sağlık açısından evet testleri yapılabilir, her bir şey yapılabilir ama şu anda o güven ortamının sağlanıyor olması lazım. Bu benim açımdan öyle ama. Ee, ama orta ölçekli ve hani yüz başın altındaki işletmeler için bu düşünülebilir. Damızlık birlikleri bu bir ara e, Ziraat Bankası da buna e, yapmaya çalışmıştı. Gebe düve merkezleri kurdular. Ee, ama e, çok başarılı olduğunu e, zannetmiyorum. Olsa zaten şu anda hep oralardan satılırdı. Ee, yani o konu çok güzel ama birazcık şu anda Türkiye zamana ihtiyacı var.
Zaman, zamana ihtiyacı var. Organize hayvancılık bölgeleri Türkiye'de giderek devlet tarafından yapılmaya çalışılıyor. Avantajı olduğu kadar dezavantajı olduğu da söyleniyor. Özellikle besi için tabii bunu daha çok söylüyorum. Türkiye'nin bazı bölgelerinde mesela Kırşehir'de, mesela Kars'ta, mesela Amasya, Suluova bölgelerinde veya başka bölgelerde öbek öbek bir besi materyaline doğru gidiliyor. Ne diyorsun? Organize, organize hayvancılık bölgeleri e, katkı sağlar mı sektöre?
Sağlar ama beside.
Besi olarak. Çünkü süt çok nazik bir iş. Yani orada her taraftan gelen hayvanı bir tarafta tutmak verimli olabileceğini düşünmüyorum. E, sağlıklı olabileceğini düşünmüyorum sürünün. E, yani e, şimdi öyle bir işletmenin ari olabilmesi de zor. Her yerden hayvanların gelecek. Olmaz yani. Ama besi olabilir. E, organize işlet, bir de çevre problemi var artık Türkiye'de. Avrupa ve giderek yaygınlaşıyor. Hatta geçen hafta bir işte e, iklim kanunu neredeyse giriyordu. Ee, onun da belki biraz daha üstünde düşünülerek, durularak, biraz daha fazla tartışılarak yapılması lazım. Ve bizim kendi milli çıkarlarımızı düşünerek de yapılması lazım. Egemenliğimizi kimsenin altına vermemek lazım. Kendi e, kararımızı kendimiz vermemiz lazım. Evet, o iklim e, yasasıyla da çok güzel şeyler gelecek e, yapıldığında ama egemenliğimizi de kaybetmememiz gerekiyor. Ee, o tür şeylerde, organize e, çiftliklerde bence besinin ön plana çıkıyor olması lazım.
Doğru.